Dakika Hamit geliyor. Hamit vuruyor. Savunma ikinci hamle, gol pozisyonu, bir plase ve gol! Burak Yılmaz!
Burak.
Burak Yılmaz! Burak Yılmaz! sekizinci dakika Hamit vurdu.
Kral attı.
Savunma ceza sahası içinde Burak affetmiyor. Kral geri döndü. Golle döndü Burak Yılmaz. sekizinci dakika Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da golle başlıyor mücadele. Gol Burak Yılmaz'dan geldi. Ceza sahası içinde bir anda karambol Burak Yılmaz topu önünde buldu. Kaleci Hakan Arıkan'la karşı karşıya plaseyi yaptı. Galatasaray bir sıfır öne geçirdi. Yuvarlan kendi yer aldığına bakan bölümde topu aldı Galatasaraylı futbolcuların pres Sneijder ver pasını sol tarafta Burak hareketlendi. Ceza sahasına karşı karşıya gol! Gol! Gol!
Kral attı.
Burak Yılmaz öyle bir gol attı ki günlerce, haftalarca konuşulacak mükemmel bir gol. Sneijder verdi pasını, yaptı asistini ve Burak Yılmaz mükemmel bir gol imza attı. Burak Yılmaz sol ayağıyla doksan diye tabir edilen köşeye, kalecinin kapattığı yere gönderdi.
Muhteşem bir gol.
Galatasaray bir sıfır, iki sıfır önde. Sneijder de Galatasaray forması altında ilk asistini yaptı. Sneijder değil mi o? Amrabat mı Sneijder mi?
Sneijder. Ben de Sneijder dedim.
Amrabat'la Sneijder yan yana, kamera Sneijder'i gösterdi.
Topu kapan Amrabat, Amrabat.
Amrabat, Amrabat, pres yapan Amrabat, düzeltelim.
Bravo Nurettin.